Arkadaşlar teori videosu yapacaktım. Dur. Teori videosu yapacaktım Skibidi. Onu unutmuşum. Tabletten yapıyorum ya. Tablet şarjı dokuz. <laughs> Tabletten yaptığım için birazdan yarın yarın bir iyi bir kötü haberim var. İlk kötüsünü söylüyorum. Yarın yarın ya da yarın iki gün sonra yaparım. İyi haber, ta, tabletim şarjda olsa dokuz olduğu için hani kırmızı ya şarj. Şarj kırmızı gösteriyor ya. Yani veya bir az veya bir kötü de oluyor yani. Ama şey ee, yapacağız yani. Bu ya bir gün yapacağız ya iki gün sonra veya üç gün sonra yapacağız. Yok beş gün yapacağız. Şey yaptım. Üç gün içerisinde ben yaparım. Ama aklıma bir anı yazamıyorum. Okuma yazmam var ama unutuyorum. Okuma yazmamı unutuyorum. Biraz iyi ama. Yarın ya da yarından sonra yaparım. Akşam oluyor şu an. Akşamları benim bilgisayar olmadığı için bilgisayarda bu şeyini bir de ayarları yapamıyorum. Şimdi ayarları yapamıyorum. Tamam mı? Ayarları yapamıyorum be. Aklıma bir şey geldi ama yok ya. Ben şeyden tabletten şu videoyu açıyorum, telefondan çekiyorum ama şey olarak ne ismi sokak olarak çekiyorum. Ya onu video atıyorum ama üzgün bir haberim var. Size değil kendime. Skibidi Quick çektim ya ben şimdi. Third videosu yapmadan Skibidi Quick çektim ya. Kaç abone olduğunu söyleyeyim mi? Sıfır abonem var, sıfır. Ama yani siz izleyin yeter ya. Siz izleyin yeter vallahi. Abone beklemiyorum ama siz izleyin yeter. Saklandığım şey şu. Böyle kafes içerisinde ya saklanıyorum buna. Ayağımı sallıyorum. Dur küt küt diye vurayım mı? Dur. Lan, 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 eh. Şöyle döneyim. Dur küt diye vuruyorum şimdi. Aha. Onu o duydun mu? Oha! Saklandı lan.
İnşallah abone olursunuz. Vallahi cidden olun ya. İki. Videomuzun yok. Videomuzun short mu olur, video mu olur? He, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir de bir şey söyleyeceğim. Nohut var. Bir ses ki. Evde kardeşim de yok ya. Korkuyorum vallahi. Böyle arkamda hep şey oluyor. Abone olun yani. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, ye like atmayı unutmayın. Ye, bye bye. Ni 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 ni.